Merhaba spor severler. Bugün sizlerle Türkiye'nin olimpiyat tarihinin en muhteşem 5 zaferini paylaşacağım. Hazır mısınız? O halde hemen başlayalım. 5. sırada 2004 Atina Olimpiyatlarından müthiş bir başarı var. Elvan Abeylegesse, 5000 metre finalinde gümüş madalya kazanarak Türkiye'nin kadınlar atletizminde ilk olimpiyat madalyasını elde etti. Elvan'ın azmi ve hırsı hepimizi derinden etkiledi. Şimdi sırada 2008 Pekin Olimpiyatları var. Türkiye'nin gururla hatırladığı anlardan biri. Serbest güreşçimiz Ramazan Şahin, 66 kilogramda altın madalya kazanarak güreşteki gücümüzü tüm dünyaya gösterdi. Ramazan'ın minderdeki üstünlüğü ve kararlılığı, Türkiye'nin güreş tarihine altın harflerle yazıldı. Üçüncü sırada ise 2016 Rio Olimpiyatlarından bir başka gurur kaynağımız var. Taha Akgül, serbest güreşte 125 kilogramda altın madalya kazanarak Türk güreşinin gücünü bir kez daha gözler önüne serdi. Finaldeki üstün performansı tüm Türk sporcularına büyük bir ilham verdi. İkinci sırada 2001 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın yarattığı dalganın etkisiyle 2012 Londra Olimpiyatlarına uzanıyoruz. Kadın basketbol takımımız, tarihte ilk kez olimpiyatlara katılma hakkı elde etti ve çeyrek finale kadar yükseldi. Bu başarı, Türkiye'nin basketbolda dünya arenasına güçlü bir girişinin sembolü oldu. Ve birinci sırada 2000 Sydney Olimpiyatlarında kazanılan unutulmaz bir zafer var. Efsane halterci Naim Süleymanoğlu'nun emekliliğinin ardından Halil Mutlu, 56 kilogramda altın madalya kazanarak bayrağı devraldı ve Türkiye'ye bir olimpiyat şampiyonluğu daha yaşattı. Türkiye'nin olimpiyatlardaki tüm bu büyük başarıları, sporcularımızın yılmaz azmi, özverisi ve kararlılığı sayesinde mümkün oldu. Her bir zafer bizlere gurur ve ilham veriyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.